Arkadaşlar, çim biçme makinesi nasıl çalıştırılır? Öncelikle yağsız benzin koyuyoruz. Sadece yağ koyuyoruz. Buraya oil yazıyor zaten. Benzin koyuyoruz. Burada fıs fıs var. Benzinli karbüratöre götürüyoruz. Eğer gelmezse karbüratörü buraya söküyoruz. Cıvatayı çıkarıyoruz. Havalandırmayı çıkarıp benzini üflüyoruz. Ki tıkanıklık olabilir. O açılıyor. Daha sonra burada buji var. Bujiyi temizliyorsunuz söküp de. Yağlanma olabilir. Her şey tamamsa yapmanız gereken emniyet kolunu çekmek, gazı sıfıra almak ve daha sonra bu şekilde çalışma durar ve biçme seviyesinde bu şekilde yukarı aşağı her çim biçme makinesinde vardır. Biçme seviyesini Evet, çim boyuna göre ayarlıyorsunuz seviyeyi.
Çim boyuna göre bu.
Hangi yükseklikte istiyorsanız. Teşekkürler, iyi günler.